Merhaba, tekrar hoş geldin. Evet, son videomuzda ne yapmıştık? Google Search Console'a sitemizi eklemiştik ve böylece Google Search Console aracılığıyla hangi anahtar kelimelerle sitemize ulaşıldığını gözlemleyebilecektik. Peki kayıt safhaları bitti mi Google'da? Google'daki işlerimiz bitti mi? Hayır, tam olarak bitmedi. Bugünkü videomuzda, içeriğimizde de Google Analytics'e sitemizi kaydettireceğiz. Bunun için Google Analytics yazarak arama motorunuza Analytics'e ulaşabilirsiniz ya da analytics.google.com'a giderek bu platforma ulaşabilirsiniz. Tabi Google hesabınız varsa basitçe bir kayıt işlemi var. Daha sonra karşınızda şu an görmüş olduğunuz ekran gibi bir ekran belirecek. Burada internetten gelir yöntemleri blogspot.com'un verisini görüyorsun. Şimdi ben buna yeni bir sahiplik ekleyeceğim. Bunun için admin'e geçiyorum. Şimdi gördüğün gibi create account yazıyor. Account'la bizim bir işimiz yok. Property, add create property düğmesi var. Ortada gördüğün gibi. Şimdi bunu tıklayarak sitemizi Google Analytics'e ekleyeceğiz. Şimdi web diyelim. Bunu tıklayalım. Bir saniye. Bu işaretli zaten. Continue diyorum. My new website. Web sitesinin ismi diyor. Ne diyelim buna? Affiliate Mania diyelim. Tamam. İsmini ekledik. Şimdi web sitesinin URL'sini istiyor. Hemen Blogger'a geliyorum. Burada neredeydi? Settings kısmına geliyorum. affiliate.blogspot.com diyorum. Bunu kopyalıyorum. Google Analytics'e ekliyorum. İşte bu kadar basit. Endüstri kategorisi seçmek zorunda değilsin. Ama eğer ki senin kategorin burada belirgin bir şekilde varsa bunları da ekleyebilirsin. Çok da önemli değil. Ondan sonra burada raporlama zaman dilimini istiyor sizden. Buraya Amerika, Türkiye vesaire olarak da belirleyebilirsiniz. Ben herhangi bir şey yapmıyorum. Create diyorum. Ve başarılı bir şekilde oluşturuluyor. Şimdi bana <clears throat> evet bir yükleme yapıyor Analytics. Bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi tracking ID'niz var. Ve website tracking'de aşağıda şu şekilde bir kod beliriyor. Bu kod için ne diyor? Bu global site tagını tracking code for property copy the paste head bakın. Burada nasıl yapmanız gerektiği tarif edilmiş. Şimdi Bir saniye, şunu doğru düzgün bir işaretleyeyim. Şimdi şu alanı okuduğunuzda açıkçası size söylenen şey şu. Web sitenizin diyor head etiketinin hemen altına diyor buradaki kodu diyor kopyalayın ve yapıştırın diyor. Şimdi biz de bu kodu kopyalayacağız ve sitemize dönerek sitemizin HTML kodlarının bulunduğu alana bunu yapıştıracağız. Şimdi gördüğün gibi bu kodu tamamen seçiyorum ve Ctrl C yaparak ya da işte mouse'unuzu sağ tıklayarak kopyala yapabilirsiniz. Daha sonra tekrar Blogger'a geri dönüyorum. Peki Blogger'da bunu nereye yapıştıracağım? Şimdi theme diyor, tema. Temanın olduğu yerden yapacağım. Customize. Oh, yanlış girdim. Yanlış girdim. Pardon, düzeltiyorum. Şimdi back to Blogger diyelim şuraya. Şimdi burada 3 nokta işareti var arkadaşlar. Bunu birazcık değiştirdikleri için bazen kafam karışıyor. Şimdi Edit HTML'i görüyorsun. Edit HTML diyerek HTML kısmını düzenle bölümüne gidiyorum. Bakın gördüğünüz gibi burada head tagını gördük. Şimdi head tagının hemen yanına geliyorum ve Enter'a basıyorum. Daha sonra Ctrl V düğmesine basarak gördüğünüz gibi Google Analytics'in bana vermiş olduğu kodu buraya yapıştırıyor. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Burada gördüğün gibi bir save düğmesi var. Diskete benziyor. Eski arkadaşlar bilir disketi. Şimdi disket düğmesini tıklıyorum. Ve böylece update successful yazısını gördüm. Artık güncellememiz tamamdır. Bu arada ben buraya kendi görüntümü koyacağım ama bu disket sembolü arkadaşlar tam benim videoda görüntümün olduğu yerin altına denk gelecektir muhtemelen. O yüzden sen göremeyebilirsin ama bahsettiğim safhayı yaptığın zaman görmen çok kolay. Sitenizin hemen sağ alt köşesinde belirecek. En altta belirecek bu disket sembolü. Bu disket sembolünü tıkladığınız anda bu yapmış olduğunuz kod değişikliği kaydolacak. Şimdi Blogger'a geri dönüyorum. <clears throat> Gördüğün gibi eski alana geldim. Şimdi Analytics'e bir bakalım. Şimdi burada başka bir yapmam gereken bir şey var mı? Ona bir bakalım. Tamamdır. Tüm özelliklerini ekledim. Yapmanız gereken daha başka bir şey yok açıkçası burada. Admin user ve şöyle home düğmesine tıklayarak gidelim. Şimdi bir bakalım acaba doğru mu yaptık, yanlış mı yaptık? Bir görelim. Bak şimdi ekranın <clears throat> sol üst köşesinde All Website Data diyor ya, hemen üstünde Affiliate Mania'yı görüyorsun değil mi? Bak şimdi. Şimdi diğer bu deneme hesabımda oluşturmuş olduğum diğer blogları da görebilirim. Mesela internetten para kazanma. Sen de böyle üst üste blog sitesi eğer oluşturursan nasıl geçiş yapacağını göstereyim. Şimdi biz Affiliate Mania'nın alanındayız. Burada henüz bir şey gösterilmiyor ki geri döneceğim sana verileri nasıl değerlendireceğine dair. Mesela internetten para kazanma demişim. Yani bu benim hangi site oluyor?
İnternetten para kazanma .blogspot muydu? İnternetten gelir yöntemleri blogspot.com'un verilerini buradan izleyebiliyorum. Şimdi buna tıkladım. Hemen open yazıyorum. All website. Şimdi hangi sayfaya geldiğimizi sen de görebileceksin. Gördüğün gibi internetten para kazanma, yani internetten gelir yöntemleri .blogspot.com'un verilerine erişmiş oldum. Şimdi tekrardan Affiliate Mania'nın verilerine erişmek için onun üzerine tıklıyorum. Hemen arkasından Open düğmesine tıklıyorum ve şimdi de affiliatemanias.com'a geliyorum. Şimdi ne yapabilirim? Şuradan bir gizli sekme açalım önce. Yeni gizli pencere diyelim. Şimdi buradaki verileri nasıl takip edeceğiz? Hemen yine settings kısmına gelelim. affiliatemania.blogspot.com. Şimdi bunu bir gizli sekmede açalım. Bir saniye. Evet, Affiliate Marketing. Şu an herhangi bir şey gözükmüyor. Henüz içerik oluşturmaya başlamadığım için. Şimdi Google Analytics'e bir gidelim. Doğru yerleştir. Bak. Doğru yerleştirdiğimi buradan anlıyorum. Şu an sayfada diyor biri var. Şu an ben girdiğim için gizli sekmede şu an girdiğim gözüküyor. Bak diyor ana sayfada diyor bir kişi. Şu sembolü görüyorsun ya, Top Active Page kısmında. Top Active Page kısmında sadece bir tire resmi görüyorsun. Bu sadece ters slash işareti görüyorsun. Burada bir kişi olduğunu görüyoruz ki ana sayfada olduğunu görmemiz mümkün. Yani gördüğün gibi kodu doğru bir şekilde yerleştirmişiz. Böylece hani kodu doğru mu yerleştirdim, çalışıyor mu, çalışmıyor mu gibi bir tereddütün olursa bu şekilde yaparak kontrol edebilirsin. Doğru mu girdim, yanlış mı girdim net bir şekilde anlarsın. Şimdi ben bunu bir kapatayım. Öncelikle şöyle bir çarpıya basalım ve çıkalım. Tamam. Birazdan bu sıfırlanacak. Ki neyse onu görmen gerekmiyor. Şimdi tekrar internetten gelir yöntemleri .blogspot'un verilerine bir gidelim. Burada neler gösteriliyor, neler var genel olarak bir bakalım. Google Analytics hakkında da bilmen gerekenleri öğrenmiş olursun, görmüş olursun en azından. Yeni başlayan arkadaşlar için bu oldukça önemli veriler.
Şimdi ilk sayfa açılır açılır açılmaz gördüğün gibi şöyle bir tabloyla karşılaşıyoruz. Ne diyor? Kullanıcı sayısı, işte sessions'lar, bounce rate'ler ve session duration gibi kısımlar var. Özellikle bu bounce rate ile session duration gerçekten önemli. Nedir bu? Bounce rate dediğimiz hemen çıkma oranını gösteriyor. Eğer bounce rate yüksekse arkadaşlar, gelen kullanıcılar hemen çıkıyor demektir. Session duration ise hani toplamda sitede geçirilen ortalama süreyi göstermekte. Bu süre de oldukça kritik bir unsur. Tabii ki mesela burada görüyorsun 32 saniye durmuş. %66.67 oranında da hemen çıkma oranı varmış. Elbette bu günlük olarak değişiyor. Hatta tabii Google Analytics verileri günlük olarak paylaşıyor. Şimdi bu oran düştükçe, örneğin yarın sabah uyandığımda ben bunu %30 olarak görüyorsam bu bana şunu gösteriyordur. Yeni gelen kullanıcılar sistemde daha fazla vakit geçiriyordur. Sitede ne kadar vakit geçiriliyorsa arkadaşlar, sitenizin Google tarafından diğer kullanıcılara öneriliyor olma olasılığı o kadar artacaktır. Bu yüzden bu bounce rate olayına ve session duration olayına çok dikkat etmen lazım. Hem sitede geçirilen sürenin yüksek olmasına hem de bounce rate oranının düşük olmasına dikkat etmen lazım. Zaten bunların birbirine paralel olduğunu göreceksin. Yani şöyle bir ilişki var aralarında. Bounce rate oranı ne kadar yüksekse sitende geçirilen süre tabii ki o oranda düşük olacak. Tam aksine bounce rate oranı ne kadar düşükse sitende geçirilen oranda geçirilen zaman da o kadar yüksek olacak demektir. Tabii yine hemen aşağıya indiğim zaman, bu arada bu lacivert alanda görmüş olduğun kısım, sitende şu an için giren birileri varsa bunu canlı olarak, real time olarak görebiliyorsun, gerçek zamanlı. Altında da hangi kaynakların refer ettiğini görebiliyorsun. İşte sosyal medyadan mı geldi, Pinterest'ten mi geldi, organik olarak mı geldi gibi kaynakları gösteren barlar var. Hemen sağında ise hangi ülkeden geldikleri yer alırken hemen bunun da sağında sitende en çok saat kaçta geldiklerini gösteriyorlar. Biz az önce Amerika zamanını belirlemiştik Affiliate Manias için. Bu Amerika saatine göre paylaşılacak ama bu Türkiye saatine göre ayarlamıştım zannedersem. İnternetten gelir yöntemleri .blogspot'ta. Bunu Türkiye saatine göre paylaşıyor benimle. Şimdi aşağıda da yine hangi sayfaya geldiği, kullanıcıların hangi zamanda daha olarak aktif olduğu gibi, aynı zamanda bu kullanıcıların internet cep telefonundan mı erişiyorlar, tabletten mi erişiyorlar, masaüstü bilgisayardan mı erişiyorlar gibi çeşitli bilgileri buralardan görebilirsiniz.
Tabi burada Audience Acquisitions, Behavior gibi çeşitli veriler de var. Eğer arzu edersen belki de daha sonra Google Analytics verilerini daha detaylı olarak inceleriz. Gerçekten çok önemli arkadaşlar. Özellikle reklam verenler için burada çok gizli bilgiler yer alıyor. Çok kritik bilgiler yer alıyor diyebilirim. Ama tabii ki ücretli reklamlara çıkmayacağınızı düşünerek bunları şimdilik paylaşmıyorum. Hani normalde sen hiçbir para ödemeden, hani hiçbir şekilde para harcamadan neler yapabilirsin? Onu işlediğimiz için konu olarak, genelde konumuz bu olduğu için şimdilik ücretsiz olarak buradaki verileri nasıl değerlendirebilirsin? Hangi veriler senin için önemli? Bunu paylaşmak istedim. Yine konuyla alakalı sorun olursa, bilmek istediğin bir şey olursa videonun altına sorularını, yorumlarını yapabilirsin. Önümüzdeki haftada muhtemelen web sayfasını yavaş yavaş dizayn etmeye başlayacağız. Menüleri nasıl oluştururum gibi, içerikleri nasıl yazarız, ne tür içerikler üretebiliriz, içerik üretirken nelere dikkat etmek lazım, anahtar kelimeler üzerine belki tekrar konuşuruz, bilemiyorum. Bu şekilde bir şey yapmayı düşünüyorum ama tabii hep sürekli böyle blog sitesi üzerinden konuştuğumuz için sizden gelen soruları cevaplayamadım. Özellikle sizden gelen bazı sorular vardı. Onlara belki cevap videosu niteliğinde haftaya da bir içerik oluşturabiliriz. Net emin değilim yani, kafam karışık. Yine de aklında sorular varsa sen bu videonun altında belirt. Bu sorulara da bir bakalım. Olmazsa ya kaldığımız yerden blog sitemizi oluşturmaya devam ederiz ya da bu sorulara cevap veririz. Bakalım, bir şeyler düşüneceğiz artık. Önümüzdeki haftaya Allah kerim diyelim. Peki arkadaşlar, görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.